Evet, bugün malumunuz üzere çok kötü bir güne uyandı bütün ülkemiz. Ee, Türkiye'nin çok büyük bir bölümünde on ili etkileyen çok büyük bir deprem felaketiyle güne uyandık. Üzücü bir durum. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Bu minvalde bütün ülkemizin başı sağ olsun diyoruz. Biz de şu anda Alanya'da AFAD koordinesinde Alanya Kaymakamlığımız ve Belediye Başkanlığımızla e, birlikte yardım kampanyalarımızı sürdürmekteyiz. Tabii AFAD'ın bize göndermiş olduğu acil ihtiyaç listeleri var. Öncelikli o listelerin tamamlanması, o doğrultuda yardım ürünlerinin temin edilmesi gerekiyor. Ama e, bildiğimiz, duyduğumuz e, diğer konularda oradaki büyük bir, o bölgedeki büyük bir barınma sorununun şu an gündemde olduğu. O anlamda bugün biz de odada kendi meslek komitemiz olan otel ve apart otelciler komitemizdeki komite üyelerimize toplandık. O bölgede barınma sorunu yaşayan vatandaşlarımızı burada ağırlamakla ilgili bir girişimde bulunacağız. Bununla ilgili gerek valimiz hem buradaki hem Antep Valiliği, diğer illerin valilikleriyle hem kendi Antalya valimizle ve AFAD Koordine Merkezi'yle görüşüp bunun altyapısını hazır edip dediğim gibi barınma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza burada biz ev sahipliği yapmaya hazırız Alanya'daki otelciler olarak. İnşallah bir an önce bu yaralar sararız da insanlarımız normal hayatına dönerler. Allah böyle bir şey bir daha yaşatmasın diyoruz.